Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma. Kavuşamadığın gibi. Sen de sev ama. Yok aşkım, ne bedduası. Ben gibi. Çok özle ama kavuşma. Kavuşamadığın gibi. Senin de yüreğin yansın, başka ellerde kul gibi. Çaresizlik ayrılmasın, peşinde bir dua gibi. Senin de başkaları mal gibi. Sevdan hiç ayrılmasın, peşinde beddua gibi. Geri dönme istemem ki. Hayat öyle bir oyun ki, ne rolü var ne sahnesi. Bir daha yüklen herkese. Geri dönme istemem ki. İkinci yarı ne yapacağımı bilemiyorum. Çok sıkıntılı bir gruplar. <laughs> İlk yarı ara veriyorum. Alkışlar sizler için, orkestra için. on beş dakika sonra görüşürüz. Sağ olun.